Tekrar merhaba arkadaşlar. İkinci dersimizde karşı karşıyayız. İkinci dersimizde ise Max araç çubuklarını işleyeceğiz. Tekrar programımızı açalım. Programımızı açtığımızda artık arayüze alışkınız ve sahnemizdeki özelliklerimizi biliyoruz. Bunun dışında Max'in üst kısmında yer alan simgeleri, özellikleri ve parametreleri inceleyeceğiz. Yani kısacası Max araç çubuklarına bakacağız. Kitapta Max iki bin on birde araç çubuklarını tek tek anlattık. Videolarımızda ise Max iki bin dokuz kullanmaktayız. Max iki bin dokuz ile iki bin on bir arasındaki fark bazı V-Ray ve bunun dışında pluginlerle uyumlu olmamasından kaynaklanmakta. İlerleyen aşamalarımızda Particle ve reaktör bölümüne geldiğimizde neden Max iki bin dokuz kullandığımızı daha iyi anlayacaksınız. Tabii ki Max iki bin on birde de aynı uygulamaları kullanarak istediğimiz her şeyi gerçekleştirebiliriz. Max iki bin dokuzda gerçekleştiriyoruz diye Max iki bin on birde gerçekleştirmeyeceğiz diye bir düşünce yok. Bunun için öncelikle üst aşamadan başlayalım. Üst aşamada gördüğümüz gibi çeşitli butonlarımız yer almakta. Bu butonlarımızdan Undo yaptığımız en son aşamayı geriye, Redo ise yaptığımız en son aşamayı ileriye almamızı sağlamakta. Bu işlevi Word, Excel, PowerPoint ve bunun dışında Microsoft Word'un, yani Microsoft'un bütün, e, özelliklerini görebilmektesiniz. Hemen yanında yer alan iki nesneyi birbirine zincirle bağlamaya linkleme diyoruz. Animasyon yapımımız esnasında önden giden bir nesneyi arkadan takip etmesi veyahut da bir nesneyi diğer nesnelere bağlayıp o nesne hareket ettiğinde diğerlerinin de hareket etmesini sağladığımız özelliğimizdir. Flash programındaki kemik özelliğine benzemektedir. Bunun için küçük bir örnek yapalım. Daha nesnelerimizi anlatmamış olmamıza rağmen bir örnek de gösterelim. Herhangi bir nesneyi başka bir nesneyle birlikte çiziyoruz sahnemize. Ve hangi nesnemizi hangi nesnemize kilitlemek istiyorsak onu tutarak öbür nesneye sürükleyip bırakıyoruz. Animasyonumuzda ilerlettiğimiz takdirde bir nesnemizi oynatırken diğer nesnemiz oynamıyor gördüğünüz gibi. Ama diğer nesnemizi oynatırken iki nesnemiz de birden hareket ediyor. Yani linkleme yöntemiyle birinci nesnemizin hareketi esnasında bir işlem gerçekleşmezken ikinci nesnemiz, linklenen nesnemiz oynadığında ise ikisi birden hareket ettiğini göreceğiz. Hemen yanında yer alan iki nesnenin arasındaki zincirin kırıldığını göreceğiz. Bu işlem ise linkleme işlemini geri almamıza yarayacaktır.
Yanında yer alan dalgalı link ise reaktör ve particle işlemlerinde reaktörü özelliğini normal nesnelerimize yansıtmamızı sağlayacaktır. Sahnemizi sıfırlamak için file'dan reset yani yenile diyebiliriz. Devam edelim. Hemen yanında yer alan mouse cursor imlecimiz sahnemizdeki nesneyi mouse cursor ile seçmemize yaramakta. Yanında listenin yanındaki cursor'ımız ise sahnemizde yer alan nesnelerimizi listeden seçmemize yaramaktadır. Bu nasıl olacak? Şöyle bir örnek yapalım. Tıkladığımızda sahnemizde bulunan nesnelerimiz gözükmekte. Hangisine iki kere tıklarsak nesnemiz seçilmiş olacaktır. Devam edecek olursak nesnelerimizin hareketini, devamlılığını sahnede oynatmamızı sağlayacak ve bize büyük kolaylık sağlayan üç adet gizmomuz bulunmaktadır. Bu gizmolar seçme, döndürme ve boyutlandırma olarak değişmektedir. Bunun neye yaradığını bir kutu yardımıyla görelim. Sahnemize bir kutu çizdik ve bu kutuyu önce yönlendirme gizmosuyla değişik yerlere yerleştirelim. Yönlendirme gizmomuza tıkladığımızda gördüğümüz gibi nesnemizin üzerinde koordinat düzeyinde bulunan X, Y ve Z noktaları oluştu. Hangi noktanın üzerine gelirsem okun sarıya döndüğünü birlikte görmekteyiz. X koordinatına gelip sadece X okunu sarıya çevirdiğimizde nesnemiz sadece X koordinatında oynayacak, diğer koordinatlarda hiçbir şekilde oynama gerçekleştirmeyecektir. Y koordinatına geldiğimde sadece Y'de, Z koordinatına geldiğimde ise sadece Z'de oynayacaktır. Ama X ve Y'nin birleşiminden tuttuğumda iki noktanın da sarıya döndüğünü göreceğiz. Bu sefer X ve Y noktalarında nesnemi oynatabildiğini göreceğiz. Tabii ki üç noktada da oynatmamız mümkün olmayacak. İkinci nesnemiz, yani ikinci gizmomuz olan koordinatlandırma, yani oynatma, açılandırma da diyebiliriz. İkinci gizmomuza tıkladığımızda sahnemizdeki nesnemiz üzerinde yine farklı bir gizmo ile karşılaşacağız. Hangisinin üzerine gidersek sarı renk aldığını göreceğiz. Öncelikle X koordinatında oynatalım. Tabi diğer koordinatlarda oynatamıyoruz. Y koordinatında ve Z koordinatında oynattığımızı görebiliriz. Tabi diğer gizmomuzda olduğu gibi birden fazla noktada oynatabiliriz. Ama iki noktada değil, bu sefer bütün noktalarda oynatabiliriz.
Evet, görüldüğü gibi. Geldik son gizmomuz olan boyutlandırma gizmomuza. Boyutlandırma gizmomuzda ise bir üçgen karşımıza çıkmakta. Tek noktalarda yine tek çizgi, yani tek koordinat X, Y ve Z koordinatlarının renk değiştirdiğini görebiliriz. Y koordinatından tutup çektiğimizde Y koordinatında büyüyüp küçülecek. X koordinatında tutup çektiğimizde X. İki koordinatta birden büyütmemiz yine mümkün olmayacak. Gördüğünüz gibi. üç koordinatta oynatmak istediğimizde burada bu gizmomuzda üç koordinatta oynatabildiğimizi göreceğiz. Bunun için orta kısma geleceğiz. Tutup çektiğimizde nesnemizi tamamen büyütüp küçültebildiğimizi görebileceğiz. Gelelim diğer noktalara, diğer özelliklere. İlerleyen <clears throat> konularda, affedersiniz, gördüğünüz gibi bir mıknatıs ve etrafında üç var. Bunun anlamı çizim yaparken veyahut da sahnemize bir nesne oluştururken Max tabanında ızgaraları görürüz. Bu ızgaralardan tam üçünün ortasında tutum yapabilmemizi sağlayacaktır. Yani köşelerden köşelere çizim yapabiliriz. Ara boşluğa gördüğünüz gibi bırakabiliriz. Bunu bırakmak için tekrar üzerine tıklamamız yeterli olacaktır. Diğer mıknatıs özelliklerimizde aynı şekilde boyutlandırma, köşelerden tutma, çizgiden tutma, sadece çizgi içerisinde hareket etme gibi özelliklerimizi içerecektir. İlerleyen simgelerimizden mirror ise ayna vazifesi, yani kopyalamamızı yarayacaktır. Bunu şöyle bir örnekle açıklayalım. Sahnemize bir yine kutu çizelim ve kutumuzu mirror ile kopyalayalım. Mirror özelliğimize tıkladığımız anda karşımıza bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir bölüm açılacaktır. Bu bölümde no clone dediğimizde nesnemiz sadece belirlediğimiz koordinatlarda yer değiştirecektir. Ama copy dediğimizde nesnemiz belirlediğimiz koordinatta birebir aynı şekilde kopyalandığını göreceğiz. Hemen altında bulunan OK butonuna tıkladığımızda, yani tamam dediğimizde alttaki nesnemizi üstteki nesnemizin birebir aynı olduğunu, yani birbirine kopyaladığımızı göreceğiz. Bu fonksiyon bizim en çok işimize simetri olması gereken tasarımlarda yarayacak. Araç çubuklarımıza devam edelim. Hemen yanında yer alan Mirror'un Align, nesnelerimizi ortalamamıza, birbirine denkleştirmemize yarayacaktır. Bunu şöyle bir örnekle açıklayalım. Alta bir zemin plane çizelim. Üzerine bir bo yani kutu çizelim. Bu kutuyu tam ortasına getirebilmemiz için koordinat sistemiyle oynayabiliriz tabii ki. Koordinat sistemimizi ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Ve bunun dışında Align yöntemini de kullanabiliriz. Align'e tıkladıktan sonra nesnemizi tutarak hangi nesnenin ortası, hangi nesneyle boyutlandırmak istediğimizi seçiyoruz. Seçtiğimiz anda karşımıza gördüğümüz gibi bir parametre bölümü açılacaktır. Hangi koordinatlarda ortalamak istediğimizi belirliyoruz. Biz X, Y ve Z koordinatlarında ortalayalım istiyoruz. Minimum, ortala ve değiştir, maksimum gibi özellikler alabiliriz. Yani en köşeye al, en aşağıya al, ortala, değil mi arkadaşlar? Ve OK dediğimizde, yani tamam dediğimizde nesnemizin ortalandığını görmekteyiz. Hemen yanında yer alan materyal, yani kaplama özelliğimiz buradan tıklayarak açabileceğimiz gibi karşımıza bu şekilde çıkacaktır. M tuşuna basarak da açabiliriz. M tuşuna basarak açtığımız kaplama özelliğimiz ilerleyen bölümlerde kaplamanın net özelliklerini ve diğer aksamlarını göreceğiz. Ama kısaca bir kaplama yapacak olursak buradan herhangi bir renk seçelim ve bu rengi nesnemize uygulamak için tutup sürükleyip bırakmamız yeterli olacağı gibi. Bunun dışında nesnemizi seçerek kaplama fonksiyonumuzda uygula dediğimizde de kaplamayı uyguladığını göreceğiz. Geldik son üç özelliğimize ve bugünkü dersimizle ilgili son konuya. Render. Render alabilmemiz sahnemizde hazırladığımız nesnenin nasıl gözüktüğünü, yani tasarım sonucunda animasyon alırken veyahut da resim alırken nasıl gözüktüğünü incelememize yarayacaktır. Bunun için render butonuna bastığımızda tasarımımızın bitmiş halinin nasıl olduğunu görebiliriz. Tabii ki ızgaralar, gizmolar ve diğer özelliklerin tamamının gitmiş olduğunu göreceğiz. Render'ın hemen iki önünde yer alan Render Setup ise render özelliklerimizi ayarlayacağımız bölümü anlatmaktadır. Bir sonraki dersimizde render özelliklerimizi anlatacağız.